Çorum'da polis ekipleri cadde ve sokaklarda maske denetimi yaptı. Ekiplerin 'Neden maskesiz dolaşıyorsunuz' sorusuna 'Ben yine takıyorum, hiç takmayanlar var' gibi şaşırtan cevaplar verildi.
Ya herkes kimisi takıyor, kimisi takmıyor bunda. Sıkıntı yok bunda.
10. sırada yer alıyor Çorum. Şu anda en çok Covid artan iller arasında.
Ben yine takıyorum. Hiç takmayanlara bak. Görüyor musun? Herkes takıyor. Bunda bir
Karşıdan geliyorsunuz ama maske yok.
Maske aşı olduğum için maske evde kaldı. <laughs> Onun için takmadım maskeyi.
10. sıradayız şu an. Sağlık Bakanlığı verilerine göre en çok koronavirüsün arttığı iller arasında yer alıyoruz.
Evet, doğrudur yani, bir şey demiyorum. İki kere aşı olduğum için <laughs> takmadım, açık havada dolaşıyorum diye.
Peki.
Şu an uygulama yapıyoruz hanımefendi. İstediğin ceza işlemi 1,5 yıldır var zaten o. O taraftan uyararak.
Covid Çorum'da arttı. Maske, mesafe, hijyen. Siz sigara içerek gidiyorsunuz.
Evet, doğru. Şimdi yemeğimizi yedik, daha yeni çıktık. Maskem de cebimde de. Açık havada yani birbirimize yakın olmadığımız için şey yapıyor.
Kalabalıkta yürüyorsunuz.
Evet, doğru. Haklısınız. Teşekkür ederim. Haklısınız. Herkesin sağlığı için doğru söylüyorsun.
Sağ olun.
Seni çağıran var, duymuyor.
Niye maske takmıyorsun?
Düşürdüm abi ya. Ne yaptın?
Düşürdün mü?
Düşürdüm, yok mu arabada?
Hemen bak en yakın eczanede.
Verin varsa bizde var, yoksa eczaneden al gözüm. Arabadan ver, bizden ver, sıkıntı yok.
Vallahi vatandaşın dikkatli olması lazım, sosyal mesafeye uyması lazım, maske takması lazım, maskesiz gezmemesi lazım.
Kardeşim maskeniz o kadar şey yapıyoruz. Sağlığımız için bu yani.
Taksana ya maskeni. Sanki şeyde gibi.
Hayırlı günler. Arayı açalım, maskelerimizi takalım. Hiç durmayın, arayı açın.
Bak çok sık oturmuşsun.
Baba sık oturmuşsun. Aralar açalım, maskeyi takalım. Tamam abi. Bak sorun vatandaş.
Çorum'da hastalık çoğaldı.
Açalım iyice, açalım. Açalım amcam, açalım. Açın.